Uyandırma servisinde yeniden bir aradayız değerli izleyenler. Stüdyomuzda DİSK Birleşik Metal İş Sendikası İzmir Şube Başkanı Ali Çeltek bulunuyor. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza, stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Günaydınlar diliyoruz öncelikle. Ee, konuşacağımız çok şey var. Hızlı bir giriş yapalım o yüzden. İlk olarak da asgari ücretle ilgili bazı kafa karışıklıkları var. Toplu iş sözleşmesi görüşmelerine birazdan geleceğiz ama önce şu kafa karışıklığına bir nokta koyalım istiyorum sizin anlatımınızla birlikte. Özellikle vergilerle ilgili bir karışıklık var.
Evet.
Neler söylersiniz?
Ee, şimdi e, öncelikle bütün e, T V otuz beş izleyenlerini e, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şahsım ve sendikam adına. Ve şu anda e, fabrikalarda e, M E S Grup Toplu Sözleşmesi kapsamında e, mücadele eden, direnen, haklarını arayan tüm metal işçilerine de buradan selam olsun. E, şimdi tabii e, belirttiğiniz üzere asgari ücretle ilgili e, bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Çünkü e, şunu altını çizmek istiyorum. E, yani bir ülkede e, ülkenin yüzde altmışına yakını asgari ücret alınıyorsa bu tam bir skandaldır. Bu ülkeyi yönetenlerin Türkiye'deki insanlara bakışını, ücretleri baskılandırmasını ve herkesi de asgari ücrete çekme politikasıdır. Dolayısıyla biz bu işin başından beri başta konfederasyonumuz olmak üzere çok net bir tutum aldık ve asgari ücretin beş bin iki yüz lira olmasını ve vergilerden muaf tutulmasını ifade ettik.
Hı hı. Evet.
Şimdi hükümet bakıldığı zaman rakamsal olarak ortaya oransal olarak bir oran çıktı, yüzde elli oranı. Konuyla alakalı burada hep konuştuğum bir şey var. Bu asgari ücretlerle ilgili. Bakın, piyasada çalışan bir işçi asgari ücretle çalıştığı zaman brüt ücreti üzerinden fazla mesai alıyor. Brüt ücreti üzerinden kıdem tazminatı hesaplanıyor.
Hı hı.
Yani asgari ücrete yüzde otuz dokuz nokta seksen dokuz zam gelmiş durumda. Şimdi hükümet A G İ uygulamasını, e, bu da işin başından beri herkesin kafasını karıştıran, e, ikileme düşüren konu.
Hı hı.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Diyor ki bundan sonra diyor e, A G İ uygulaması diyor bekarlarda bu kadar. Net asgari ücret dört bin iki yüz elli üç nokta kırk lira ve diyor e, evli, e, bir çocuk, iki çocuk, eşi çalışma, çalışan, çalışmayan e, diyerekten bunu e, yükseldiğini söylüyor.
Hı hı.
Sonra e, iki gün sonra bununla alakalı e, diyorlar ki e, ilk açıklamasında tüm işçilere kapsayacak diyorlar. Plan ve Bütçe Komisyonu'na sadece asgari ücretlerle ilgili bir çalışma geliyor.
Hı
Sonra asgari e, geçim indirimi ile alakalı asgari geçim indirimi e, burada e, şeyden e, gündemden kalktı, artık asgari geçim indirimi yok diyorlar. Sonra e, gelir vergisi ile alakalı açıklamalar yapılıyor ama şimdi sektörde asgari ücretli alan var ama asgari ücret alanında işçiler de var. İşte bu işçiler vergi ödüyorlar. Konu itibariyle sonra yine burada ikilem yaratılan bir konu. Önce dediler ki altmış bin liraya kadar olanlardan bunu brüt olarak e, kümülatif vergi matrağı doldurana kadar vergi kesilmeyecek. Sonra o da değişti. otuz iki bin liraya e, çekildi gelir vergisi şeyi. Bu da toplam üzerinden otuz iki bin liraya geldiği takdirde yüzde on beş yirmi olarak yine kesilmeye devam edecek. Yani tamamen bir e, keşmekeşlik var. Şimdi ben size bir soru. Bunu şu anda net üzerinden çalışan işçiler de soruyor. Siz dün net alıyordunuz ücretinizi. Bugün vergiyi işveren karşılıyordu. Bugün şeyde e, asgari ücret artışıyla beraber net alan işçilerin, o işçiler aynı zamanda A G I alıyordu.
Hı hı.
E şimdi o e, işçilerde yüzde elli artış mı olacak?
Hı hı.
yüzde otuz dokuz mu artış olacak? Ve onların almış olduğu A G İ'ler ne olacak?
Hı.
İşte bu kocaman bir soru işareti.
Evet.
Saat ücreti kavramı var sektörümüzde. Bu saat ücreti kavramıyla alakalı baktığımız zaman farklı farklı sonuçlar çıkıyor. Yani bu konuları çok sade bir şekilde dün net alan işletmelerde bu nasıl uygulanacak? Brüt alan işçiler, işletmelerde nasıl uygulanacak?
Hı hı.
Ve artık ben de bir çalışan olarak, bir emekçi olarak, emekçiyi temsilen bir başkan olarak lütfen bu ülkenin Çalışma Bakanı çıksın, bunları net olarak ortaya koysun.
Hı hı.
Çünkü hala bu konularla ilgili şeyler var, belirsizlikler var ve dolayısıyla e, A G I alan ve saat ücreti yüksek olan insanların bu ücretleri tamam beş bin dört liraya kadar vergiden muaf deniliyor ama bunun üzerinde e, alan işçilerle ilgili ne olacağıyla ilgili bir durum ortaya koymaları lazım.
Belirsizlikler. Hı hı.
Hala bu belirsizlikler var. Bunu da ısrarla her platformda dile getiriyoruz. Bunları soruyoruz. Ve dolayısıyla bu konuyla ilgili e, hükümetin en yetkili ağızlarından somutlaştırmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Ama asgari ücret yeterli değildir. Dolayısıyla şimdi Avrupa ülkelerine baktığımız zaman asgari ücretle çalışan oranlarına bakıyoruz. Çeşitli ülkelerde burada yüzde beş ile yüzde on beş arası değişiyor asgari ücret alan kesim.
Hı hı.
Ülkemize baktığımız zaman yaklaşık yüzde altmış. Bu gerçekten bu ülkenin işçilerine, emekçilere yakışmayan bir oran ve insanların hak ettiği ücret seviyesine bir an önce çıkartılması, bu refah paylarının verilmesini tekrar buradan ifade ediyoruz.
Hı hı.
Peki Ali Bey, toplu iş sözleşmesi sürecine gelecek olursak düne kadar neler yaşandı? Size öncelikle onu sormak isterim. Dünü de ayrıca e, dinleyelim isterim.
Evet, şimdi şöyle ifade edeyim. E, M E S Grup Toplu Sözleşmesi ülkenin lokomotifi olan metal sektörünün en önemli sözleşmesi. Yaklaşık e, yüz otuz yüz otuz beş bin işçiyi kapsıyor. Burada üç tane e, konfederasyon sendikaları bu sürece dahil. E, Türk İş'e bağlı Türk Metal, DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş, Hak İş'e bağlı e, Çelik İş Sendikası olmak üzere. Şimdi bu süreçle alakalı e, on iki Ekim'de ilk toplantılar başladı. E, yedi Aralık'ta süreç tamamlandı, uyuşmazlık tutuldu ve yirmi üç Aralık günü de arabulucu, yani uyuşmazlıktan sonra belirlenen arabulucu süreci bitti ve artık burada yeni bir süreç başladı. Yeni süreç, e, grev kararı alma süreci. Şimdi e, metal işçileri bu süreçte ne talep etti?
Evet.
Öncelikle şunun altını çok e, net ve kalın çizgiyle çizmek istiyorum. Metal sektörü ülkenin lokomotifi, sanayisine her şeye can veren bir sektör ve işçiler özellikle iki yıl boyunca tabiri caizse hayatlarını ortaya koyarak çalıştılar. Ne diyordu Cumhurbaşkanımız? Çarklar dönecek. O fabrikalarda o toplumun birçok kesimi evinde otururken, dışarı çıkamazken o işçiler, emekçiler o fabrikalarda o çarkları döndürdüler. O çarkları döndürülen işçiler sanayiye çok ciddi anlamda katma değer yarattılar. Birçok kuruluş metal sektöründe M E S kapsamındaki olan kuruluşlar karlarına kar kattı. Bakın yüzde yetmişlerde, doksanlarda, yüzde yüz onlarda karlılıkları ortaya çıktı. Dolayısıyla bizler yapmış olduğumuz çalışmalarda istediğimiz rakamlara gelecek olursak bir Eylül itibariyle biz ücretlerimize saat ücreti yüksek, orta kademe yeni girmiş işçileri dikkate alarak önce bir yetmiş kuruşluk bir ibla yaptık.
Hı hı.
Bunlar saat ücreti olarak toplu sözleşmede tabir ediliyor. Daha sonra da yüzde dokuz artı dört altmış, yani hem eski hem yeni işçiyi, burada orta kıdemli işçiyi e, toparlayan bir ücret teklifi ortaya koyduk.
Hı hı.
Şimdi bizim bu teklifimize karşı e, biz iki yıllık bir teklif önerdik. M E S bize ne yaptı? M E S e, en son e, dünkü görüşmeden bir önce yüzde on iki ücret e, önerdi.
Hı hı.
Dünkü toplantıda da yüzde on yedi önerdi.
Hı hı.
Burada yıllarca mücadelesini verdiğimiz e, ve sonuna kadar da vereceğimiz e, bu konuyla alakalı da bu gerçekten bizim e, açımızdan e, kırmızı çizgi, kazanılmış haklarımıza yönelik M E S yönetimi teklif verdi.
Hı hı.
Nedir bu?
dört ikramiye alan bir işçiye fiili çalışması karşılığında ikramiye ödeyelim.
Hı.
Bunun şimdi izleyenlerin de iyi anlaması açısından, yani bir işçi her ay on yevmiye hizmet akdi devam ettiği sürece o sosyal yardımını alıyor. Ama siz bunu çalıştığı süreye endekslersiniz, işçi pazar günü tatili var. Rapor aldı. Sağlık nedenlerinden dolayı, işletme kendi nedenlerinden dolayı şeyi kapattı, fabrikayı kapattı.
Hı hı.
Bunlar düşülecek, aya düşen olan yevmiyeler azalacak. Yani bu dört ikramiye pratik içerisinde üç buçuk ikramiye, üç ikramiye, iki buçuk ikramiye gibi düşecek.
Hı. Anladım.
Öbür taraftan telafi çalışması, esnek çalışma modelleri. Yani istediğin zaman işler az, bugün git, işler fazla gel çalış ama fazla mesai uygulaması yok.
Hı hı.
İşçiyi o e, haftalık kırk beş saat değil de altmış saate kadar çalıştırabilecek bir haftada. Böyle e, sektörümüzde e, kabul edemeyeceğimiz maddeleri ortaya koydu.
Hı.
Bunu e, ve aynı zamanda toplu sözleşmeyi üç yıllık olarak önerdi. Ve önerdiği e, oranlarla ilgili de verdiği teklifler bütün altı aylar için enflasyon. Zaten şu anda yaşadığımız süreçlerde e, özellikle bu enflasyonla alakalı e, bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Hı hı. Buyurun.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi bir kurumu bu kadar güvensiz noktaya gelemez. Halkı böyle yalan yanlış eksik bilgilerle rakamları, yani TÜİK denilen bir kurum bütün kamuoyu tarafından, yani bırakın metal işçilerini, şu anda emekliler üç Ocak'ta emekli maaşlarını zam alacaklar, memurlar alacaklar.
Hı hı. Evet.
Hepsinin şu anda e, sitem ettiği, artık öyle ifade edeyim, bir kurum haline gelmiş. Şimdi bu rakamlar dayatılıyor önümüze. E, baktığımız zaman hayat enflasyonunun nereden nereye geldiği çok e, yıkıcı bir şekilde ortada. Yani özellikle şu üç dört ayda e, yani e, siz de biz de bütün bizleri izleyen yurttaşlar da bir kabus yaşıyor. Yani korkunç yüzde yüzleri varan artışlar, işte totalleri yüzde ellilere altmışlara e, geliyor kimi rakamlarda, kimi rakamlarda çok daha yüksek. Şimdi böyle bir ortamda M E S yönetiminin bize verdiği teklif bizim açımızdan görüşülemez, konuşulamaz, tartışılamaz noktada. Ve dolayısıyla bununla alakalı e, sendikamız değerlendirmesini e, yapıyor, bütün kurulları.
Hı hı.
Bakın şunu ifade edeyim. E, bizim sendikamız metal iş kolunda ilk kurulan sendika, Türkiye Maden İş Sendikası.
Hı hı.
E, Otomobil Sendikası ile birleşip e, bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşik Metal İş olarak e, sendikal e, mücadeleye e, devam eden bir e, sendikayız. Biz bütün kararlarımızı e, üyelerimizle, T İ F komisyonlarıyla, başkanlar kurulumuzla, genel merkez yönetim kurulumuzla görüşüp, konuşup, değerlendirip o şekilde karar almaya çalışıyoruz. Ve bu süreçte de bütün e, paydaşlara, yani bu e, kulvarda e, mücadele verdiğimiz diğer sendikaların da e, süreçlerini yakından takip ederek üyelerimiz açısından en doğru kararı almaya çalışıyoruz. Ve şu anda geldiğimiz noktada özellikle bu son gelişmelerle ilgili bir takım e, bir veri çalışmamız da var. Dolayısıyla yılbaşından sonra e, akabinde e, Genel Merkez Yönetim Kurulumuz bu konularla ilgili tekrar bir araya gelecek.
Hı hı.
E, Bunlarla alakalı bu çünkü şu anda arabulucu raporu da sendikamıza ulaştı ve altmış günlük süre başladı. Dolayısıyla önümüzdeki haftadan itibaren çok ciddi anlamda bir süreç ve mücadele bizi bekliyor.
Hı hı. Peki kaç sendika var şu anda e, bu alanda bu toplu iş sözleşmesini görüşen, e, neler söylersiniz bununla ilgili?
Ya şimdi burada e, dediğim gibi üç e, sendika var.
Hı hı.
E, Türk İş'e bağlı Türk Metal Sendikası, e, Birleşik Metal İş Sendikası olarak biz ve Çelik İş Sendikası var Hak İş'e bağlı. Burada tabii ki e, önemli olan konu e, bütün bu sendikaların işçilerin ortak taleplerine e, cevap verecek bir toplu sözleşme çıkarması.
Hı hı.
Benim her toplantıda böyle e, denk geldiğinde söyleyeyim çok güzel bir söz var. Kendisini de sevgiyle, saygıyla anmak istiyorum Nazım Usta'nın. Diyor ki işçilerin, emekçilerin göz renkleri farklı olsa da gözyaşları aynıdır. İşte bizim üç tane e, farklı farklı konfederasyonda da olsak bütün metal işçilerin derdi aynı.
Hı hı.
Hepimiz evimize ekmek götürüyoruz. Hepimiz e, bu ülkede yaşıyoruz.
Hı hı.
Enflasyon hepimizi vuruyor. Çalışma koşulları, şartları. Dolayısıyla en iyi toplu sözleşmeyi yapabilmek öncelikle e, bizlerin e, görevi.
Hı hı.
Bunları da tabii ki gücümüzü birleştirerek akılla, mantıkla ve e, o güçle oluşması gerekiyor. Yani diğer sendikalarla e, birlikte bunun e, çok daha etkin bir şekilde, yani şu anda e, bizi e, tabiri caizse tanımayan, sanki iki yıldan beri o fabrikalarda üreten, çalışan, artı değer yaratan işçiler bunlar değil. Ülke sanki inanılmaz bir e, şeyden geçiyor, enflasyon e, sürecinden geçiyor, ücretleri inanılmaz erimiş, sanki bunlar yaşanmamış gibi bize e, dayatılan bu teklife karşı e, tabii ki tüm metal işçilerin ortak ve güçlü ve etkili bir e, cevap vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Kaç metal işçisi var peki Türkiye'de tahmini olarak bir veri var mı elinizde buna ilişkin?
E, Türkiye'de metal iş kolunda e, bir milyon yedi yüz bin civarında metal işçisi var.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada e, baktığımız zaman yani metal e, M E S Grup Toplu Sözleşmesi kapsamında yüz otuz beş bin e, civarında e, üye var.
Hı hı.
E, şeye var, çalışan var.
Hı hı. Peki grev kararı alınırsa eğer neler yaşanır Türkiye'de? Buna yönelik bir haber vardı dün gazetede. Ürünlere zam geleceği, üretimde sıkıntılar yaşanabileceği yazıyordu haberde. Eğer grev kararı alınırsa nasıl bir süreç başlar?
Ya tabii ki grev öncelikle bizim amacımız değil.
Hı hı.
Bizim mücadelemiz ve haklarımızı alabilme anlamında bir araçtır.
Hı hı. Bunu e, çok net ifade edeyim. Hiç kimse durduk yerde e, ülkede kaos yaratsın. Çünkü bunun e, haberlerini yapanlar da var. E, sendikaları farklı noktaya getirenler de var. E, ben çok net ifade edeyim. Bugün fabrikalardaki işçiler yaptıkları e, emeğin, mücadelenin ve e, özverinin karşılığını bekliyorlar. Dolayısıyla hı hı. tabii ki bir e, grev olduğunda otomotiv sektöründe, beyaz eşya, demir çelik vesaire falan e, ciddi bir e, durum demektir bu. E, bununla alakalı da eğer sendik olarak ben, işveren sendikası benim sosyal, idari, ekonomik ve demokratik haklarımı e, dikkate almıyorsa, benim hayat koşullarımı iyileştirmiyorsa benim grevden başka bir çarem kalmıyor. Hı hı. Dolayısıyla tabii ki bu olduğunda e, üretime de yansıyacak, iş huzuruna da yansıyacak, her şeye yansıyacak. Dolayısıyla e, bunun e, önemini e, bence e, herkes e, iyi biliyor. E, dolayısıyla burada artık benim e, şöyle ifade edeyim, düşüncem, e, önerim bize tartışabileceğimiz e, makul, mantıklı bir teklifle e, ortaya e, gelinmesi lazım ki bu konuları işçiler, emekçiler e, daha e, uygun şekilde değerlendirebilsin. Hı hı. Ama bugün M E S yönetiminin yaklaşımı, tutumu bu konuyla alakalı e, bize o dediğim değerlendirmeyi yapacağımız bir e, tekliften e, uzaktalar. Onu söyleyebilirim.
Anladım. Peki beklentileriniz nelerdir Ali Bey?
Ya beklentimiz e, şu, e, burada öncelikle toplu sözleşmemizin tabii ki e, taleplerimizin karşılanması.
Nasıl bir e, oran gelirse bu tartışılabilir hale gelir?
Şimdi e, o toplu sözleşme sadece ücret maddesinden e, ibaret değil. Ücret maddesi çok önemli bir faktör. Hı hı. Mesela burada son dönemde e, işçilerin de çok büyük e, şey yaşadığı, zorluklar yaşadığı sağlık sektöründeki e, durumlardan e, başlayacak olursak tamamlayıcı sağlık sigortası talebimiz var. Hı hı. Üyelerimizin eş ve çocuklarına. Vergilerin yüzde on beşten sonrasının karşılanması e, söz konusu. Sosyal haklarımıza istediğimiz taleplerimiz var. yüzde kırk beş elli civarında. Gerçekten bu rakamlar bakıldığı zaman oran olarak yüzde kırk beş elli gibi gözükse de bugünkü değeri itibariyle çok aşağılara düştü.
Hı hı.
İnsanların alım gücü anlamında. Dolayısıyla idari maddelerimiz var. Bu idari maddelerle ilgili çok böyle uzun uzun detaya girmeyeceğim. Dolayısıyla işte ara dinlenmeler vesaire falan. Buralarla ilgili bu bütün içerisinde burada e, talebimize yakın bir teklif ortaya çıkarsa metal işçileri bunları e, tabii ki e, değerlendirir ama onun e, uzağında bir yaklaşım hala böyle yüzde on yediler gibi rakamlar e, sektörümüzde e, dediğim gibi e, işçilerin bugüne kadarki verdiği mücadele, emek, e, özveri e, çar, e, karşısında çok yeterli kalmayacaktır.
Anladım. Son olarak neler söylemek istersiniz peki izleyenlerimize?
Ya ben e, şunu çok e, Samimiyetimle ifade edeyim. Bizler e, emekçi insanlarız. E, buradaki e, süreçlerde e, hepimiz e, takım tut, e, tutar gibi parti tutmayalım. Özellikle işçiler, emekçiler ülkeyi yönetenleri sorgulasınlar, siyaseti sorgulasınlar ve dolayısıyla attığı oyun takipçisi olsunlar. Bugün hı hı. bakıldığında ülkemizde her şey son derece sıkıntılı gidiyor. Birileri toz pembe bir tablo çizse de yapılan her şey işçilerin, emekçilerin aleyhine yürüyor. Bakın şu anda e, çok konuşulmuyor, ara ara televizyona geliyor. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çok ciddi bir sorun var. Bu insanlar e, Kutluhan Bey, iş bulamıyorlar. kırk beş yaşından yukarı olan insanlar sağlık hizmetlerinden yararlanamıyorlar. Yani genel sağlık sigortası ödeyecek primleri yok. Dolayısıyla bu alandaki insanlarla ilgili bir çalışma yapılması gerekiyor. Emeklilerle ilgili gerçekten utanç verici bir durum. bin beş yüz lira, bin yedi yüz lira, iki bin lira emekli maaşı olamaz. Bu insanlar hayatlarını idame edemiyorlar. Yani burada en daha kötüsü örgütlülükten bahsediliyor. Cumhurbaşkanımız ileri demokrasiden bahsediyor. Buradan bakın birçok fabrikada örgütlenme çalışmamız var. Bu çok can alıcı bir e, sorun. Hı hı. Sayın Cumhurbaşkanı her platformda beni halk seçti, ben sandıkla geldim diyor. Ama fabrikalardaki örgütlenme süreçleriyle ilgili bir e, ikilem olduğunda işveren itiraz ettiğinde bununla ilgili iki yıl, üç yıl, dört yıl mahkemeler devam ediyor. Burada e, talebimiz nasıl Cumhurbaşkanımız sandığı ortaya koyuyorsa, beni halk seçti diyorsa böyle itiraz süreçlerinde referandum yapılması gerekiyor ki o fabrikada işçiler de anayasal haklarını kullanıp bir an önce sendikalı olsunlar. Bunlar yapılmadığı için çok kısa bir size e, şey e, rakam. Bakın e, Türkiye'de şu anda resmi rakamlara göre sendikalı oranı yüzde on iki buçuk on üçlerde. Sendikalı bu kağıt üzerinde. Toplu sözleşmeden yararlanma oranları yüzde sekizlerde, dokuzlarda, özel sektörde yüzde altılarda. Dolayısıyla hal böyle olduğu zaman bu ülkede demokrasi adına, özgürlük adına, e, mücadele adına çok fazla şeyler e, olmuyor. Dolayısıyla toplumun her alanında gelişmesi, kalkış, e, kalkınması için örgütlü topluma ihtiyaç var. Dolayısıyla burada da bu konularla ilgili özellikle örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılması, ihtilaf halinde sandık konulup referandumun gelmesi e, olmazsa olmazlarından. Bunlar olmadığı takdirde yargı zaten şu anda bir keşmekeşlik içine düşmüş, inanılmaz dosyalar birikmiş. Burada avukatlar işin içinden çıkılamıyor. Bu alana da müdahale edilmesi e, gerekiyor diye düşünüyorum. Çok e, uzatmadan yeni yılla ilgili de beklentimiz hı hı. gerçekten çok e, Zor bir e, dönemlerden geçtik. iki bin yirmi iki yılı gerçekten yüreğinde, kalbinde tüm insanlar için iyilikler, güzellikler taşıyan insanların yılı olsun. Tüm e, işçilerin, emekçilerin e, yeni yılını buradan kutluyorum. Tüm halkımızın yeni yılını kutluyorum. Yeni yılın ülkemize e, sevgi, sağlık, huzur, hoşgörü, barış getirmesini diliyorum. E, iyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere. Bu imkanı da verdiğiniz için e, metal işçileri adına, sendikam adına tekrar sevgimi, saygımı sunarım.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Ali Bey, bizler çok teşekkür ediyoruz. Yeni yıl dileklerinizi de efendim çok e, sağ olun. Biz de sizlere huzurlu, mutlu ve haklarınıza sahip olabildiğiniz e, bir yıl diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza da katıldığınız için. Başka yayınlarda inşallah tekrar e, buluşmak dileğiyle diyelim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde DİSK Birleşik Metal İş Sendikası İzmir Şube Başkanı Ali Çeltek bizlerle birlikteydi. Hem asgari ücrete ilişkin bazı soru işaretlerini kendisinden dinledik hem de toplu iş sözleşmesi görüşmelerine ilişkin son süreci, durumu paylaştı. Bir kere daha teşekkür ediyoruz. Şimdi kısa bir araya daha gideceğiz. Aranın hemen ardından iktisat tarihçisi Doktor Serdar Şahinkaya bizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayınız.